Merhaba arkadaşlar, Damsa'nın içeride bugün yepyeni bir videoyuz. Ee, gördüğünüz gibi bilimsel vlogum denilen ne bilmiyoruz artık, hayatımda şu anda ilk defa vlog çekiyorum arkadaşlar. Ee, neden? Ee, dur, yani kanalımı tanıtmak için bir vlog çekmek istedim. Çünkü ım, şu anda abonelerim az, video da çekemiyorum. Şu, şu ile şu zaten birinci Hypixel şeyi çıkacak video. Daha iki ile üç çekmeye çalışıyorum zaten. Şu altta da açık gördüğünüz gibi. Hmm, hmm, söylüyorum, hmm, Audacity ile video çekiyorum şu anda, zaten onunla kaydediyorum. Camtasia ile çekiyorum şu anda. Gözüküyor mu bilmiyorum. Hmm, şu anda Skype adresini de aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Gireceğim. Adımı zaten zaten biliyorsunuz, şu çağrı değil, yani direkt oradan görebiliyorsunuz. Şimdi hmm, altta vereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk bir YouTube kanalımı tanıtmak istiyorum. Ben aşağıda da linkini vereceğim arkadaşlar. Hmm, gerçekten şu anda abonelerim bayağı az. beş mi altı mı neydi? Hmm, linkini vereceğim. altı abone var ama altının altı da gözükmüyor. yedi olmuş. Şunlar var. Hmm, arkadaşlar bakın şimdi dört yanma var yanımda. Şu neden kanala girdiğimde böyle bir şey, sayfa gibi bir şey gelecektir. üç, beş, beş, dört mu? Kaç video? üç, dört video var. üç Y bir Hypixel, bir tane de hmm, Hunger Games. Hmm, videolara bir bakalım. Gördüğünüz zaten dört tane video. Oynatma listelerine gelelim. Bunlar beğendiklerim bunlar. Ondan sonra kanallara. Ben bunlara abone oldum. Çünkü şurada habire bir şeyler yazıyor. Ben böyle kanala abone oldum. Aslında ben şurada gördüğünüz gibi altı abone. Oha, sayıya bak, otuz bir. Wow. Hmm, arkadaşlar böyle bir sayfam var. Daha introm yok. İşte şuradan bir fotoğrafa gelelim. Hadi. Hadi. Burası neresi ya? Şu ablamın şeyi. Var da benim işte hepsini kullandım. Benim eski arkadaşlar bu bir ön vlog. Lütfen artık şu abonelerim artsın arkadaşlar. Gerçekten istiyorum. Yani elbette ki bütün YouTube arkadaşlarım artmasını istiyoruz. Ama işte bunun için de uğraş vermeye çalışıyoruz. Hmm, bir şuraya gelelim. Şurada döndüğüm Camtasia'yla yapıyorum. İşte şu arkaya müzik. Şu anda arkada müzik olacak arkadaşlar. İşte şurada sadece şu anda on tane falan var. Kaç tane? Bir, üç, altı tane var. İşte şu anda olacaktır. İşte indiriyorum sık sık. İndirmeye çalışıyorum. Hmm, videoda çık vermiyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir vlog hazırlamak istedim. Bunlar var şu anda, arkada bu var. Son oyuncu var. Bandicam'la çekiyorum. P E S iki bin on beş var. Sonra on altı var. Nereden var? Call of Duty dört var. Max Payne, Minecraft. Sonra şu video olmuş muydu ya? Bu video olmamıştı ama kalsın. Şu oyun indirirken şu çift rengi neden yararlandım? Son oyuncu da oynamıyorum. Şu Uplay'da hmm, Assassin's Creed ve şurada işte benim YouTube kanalımın şeyi ama değiştireceğim ya, en kısa zamanda değiştireceğim. Demedim yani. Sadece gö-, gözükmesi amacıyla öyle bir şey yapmıştım. Ee, bu kadar arkadaşlar. İşte format faktörüyle azaltıyorum. Ee, Camtasia'yla çekiyorum. Hmm, sonra Google'ye giriyorum. Orada giriyorum, video çekiyorum. G T A var işte. Ee, arkadaşlar dilerim sizden abonelerim artar. Elbette ki bütün YouTube'lar artmasını istektir. Yani umarım en kısa zamanda videolarda artış ve abonelerde artış gözükür arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, eğlenmişsinizdir. Yani eğlenceli bir şey yapmadım ama lütfen artık videolar, video gelecek arkadaşlar. Gelecek. Eminim gelecek. Umarım abonelerim de o şekilde artar arkadaşlar. Sonra altı video vardı gözüküyor ama aslında dört video var. altı abone çok iyi değil. Hatta hiç iyi değil. Lütfen artsın arkadaşlar. Sizden böyle bir isteğim var. Umarım ilerleyen bölümlerde C S G O'yu indirmiştim ama C S G O indi bir şeyler dedi, ben de sildim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım abonelerim kısa zamanda artar. İsteklerim var elbette ki. Aşağıdan ım, bulabileceksiniz kanalın I P'sini, yani şunu bulabileceksiniz arkadaşlar. Umarım artar. Böyle bir vlog çektim. Yani hayatımda ilk defa vlog çekiyorum. Hmm, esenle kalın, bizimle kalın. Görüşürüz.